Evet sevgili arkadaşlar, Teorossi At Çiftliği'nden herkese merhabalar. Sevgili Victoria'nın e, tasarlamış olduğu e, havludan yaptığımız e, basit bir e, malzemeden oluşan aksesuar. Bakın dış cephe için, bahçeler için muhteşem. Yağmurdan, kardan, çamurdan etkilenmiyor. Tek yerimizi, lastiğimizi boyadık. E, böyle bir sehpa yaptık. Görüyorsunuz. Muhteşem. Koltuk grubumuza da çok güzel uydu. Evet. Bunu sizlerle paylaşıyorum ki belki bahçesine, belki balkonuna böyle uygun, e, para vermeden yapabileceği, tamamen el işi, göz nuru, emekle yapılabilecek basit ama çok şık tasarımlar e, göstermek istiyorum. E, ya, yapılışını da bir gün size çekeceğim ama bunlar etap etap olduğu için kuruması e, vesaire, ben çok fazla teknolojiden anlamıyorum. O yüzden bu kadarını paylaşabiliyorum. Artık eksiğimi hoş görün sevgili arkadaşlar. Havluyu çimentolu suya batırdı. Bir yoğurt kabının üzerine koydu ve büzdü. Birkaç gün kurumaya bıraktı. Etrafını iple sardı ki dağılmasın diye. Daha sonra bu yapay çiçekleri içerisine koydu. Kireçle e, ve kireç e, çimentoyla tekrar içine gömdü. E, ve üzerine bir vernik attı. Hepsi bu kadar. O yüzden sizler de yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.